Askeri son durum haberlerine hoş geldiniz dostlar. Kırgızistan medyasında 14 Haziran Kırgızistan saatine göre saat 9:23'te önemli bir gelişme servis ediliyor. Batken bölgesinde Tacikistan tarafının Kırgızistan'a ateş açtığı, daha sonrasında el bombası ve havan topu kullandığı duyuruldu. Kırgızistan Sınır Teşkilatı bizzat duyuruyor. Bir hafta sonra tekrardan Kırgız-Tacik sınırında çatışmalar başlarken Batken bölgesinin Bulak-Bashy bölgesinde Tacik sınır kapısından Kırgız sınır kapısına ateş açıldı. Daha sonrasında Kırgızistan ordusu da karşılık verirken Batken Oblastı'ndaki sınır teşkilatı temsilcisi Tacikistan Sınır Teşkilatı temsilcisiyle apar topar telefon görüşmesinde bulundu. Ardından sınır muhafızları olay yerini ziyaret etti. Fakat daha sonrasında Tacik tarafı el bombası kullandı. Ardından havan topu fırlattı. Bununla ilgili açıklamalar yapılırken her iki tarafta sınır muhafızları şu anda olayın nedenini araştırıyor. Ardından saat 08:40 itibariyle Kırgız-Tacik sınırında durumun gergin olduğu tahmin ediliyor ifadesi kullanılmış. Açıklamada Kırgız Cumhuriyeti Ulusal Güvenlik Devlet Komitesi Sınır Teşkilatı durumu istikrara kavuşturmak için her türlü tedbir alacağını duyuruyor. Neredeyse dostlar sürekli Tacikistan tarafından Kırgızistan'a saldırı yapıldığı belirtilse de benzer şekilde Tacikistan basınına baktığımızda Tacikistan basınında da saldırıyı Kırgızların yaptığı ifadesi kullanılmış. Maalesef bu iki devlet sürekli çatışmaya devam ediyor. Hoşça kalın.